Sizlerle birlikte robot oyunu oynayacağız. Başlayaq. Oh, versin abi. Dostlar kaçın. Ben haralara girdim? Biraz uzaya çıxaq dostlar. Uhu! Robotun içindeyim. Şu an robotu ben kontrol ediyorum dostlar. Ay, bayağı bir korktum lan. Uzayda ama eğlenceliydi. Düşmedim iyi ki. Bir ara düşecek gibiydim. Dostlar. Ama biz robotuz. Dostlar uçağın içindeyim. Uçak uçur beni. Ama ben uçma biliyordum. Ben nasıl uçuyorum? Uçamıyorum. Düşmanlar mı kaçtı acaba? Nerede? Sıkıldım bak. Dostlar bir tanesini de öldürek şöyle kurtarak. Çünkü <laughs> üç günden sonra mənim ad günümdür bak. İki gün kalıp. İki günden sonra mənim ad günümdür. Yorumlara təbrik eləyirəm yazın ha. Küsərəm sonra sizdən. Şu an çadırdayım lan. Biraz hava alayım. Oh. Şey artık e, oyun videosu çekmeyi bırakacağım bir ara. Şey boyama videoları falan çekeceğim. Hiç beğenmiyorsunuz bak ama. Küsüyorum sonra hiç video atmam kanalıma. Burger versene kardeş. Sen mi bakıyorsun buraya? Bir burger. Ay özür dilerim. Oh, lan arkadaşları geldi. Dostlar. Bakın şimdi ne olan. Kaçta maşın vurdu. Dostlar zaryakam kurtarır. Neyse dostlar Uğur kanalı zarafat ediyorum. <laughs> Zarafat edeceğim dostlar.